وهنا لا بد لي أن أقول.
Şimdi gördüğünüz gibi şu Azerbaycan'ı suçlayanlar vardır. Peki niye gidip de Filistin'e demiyorsunuz ki bizim kardeşimiz değilsin artık? Ha? Filistin gidip Ermenistan'da kardeşimizdir diyebiliyor, dostumuz diyebiliyor. Filistin'e niye demiyorsun ulan? Ermenistan Karabağ'da altmış altı tane cami yaktı, yüz doksan iki tane türbeyi yaktı, yıktı, dağıttı. Onlarca mescidi yaktı, yıktı. Ulan altmış altı tane Karabağ'daki camiyi ahıra çevirdiler, yıktılar. Vurdular, dağıttılar, harabeye çevirdiler. Ulan Filistin seni desteklemiyoruz. Sen Ermenistan altmış altı tane camiyi yıktı, onunla nasıl kardeş olursun, nasıl Müslümansınız lan? Niye demiyorsunuz? Söyleyeyim, Mescid-i Aksa'ya tam desteğimiz vardır. Bizim kıblemizdir orası, biz Müslümanların. Şu kadarını söylüyorum. Siz siz olun, yola çıktıklarınızı yolda bulduklarınızla değiştirmeyin ulan. Ne yolunuz kalır, ne dostunuz kalır.